Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ne yapıyorsunuz? Nasıl gidiyor arkadaşlar? Şimdi malumunuz üzere dün bir tane web sayfası açıldı. Saskatchewan bölgesinde, Kuzey Kanada'nın kuzeyinde, soğuk bölgesinde arkadaşlar, bilginiz olsun. Yeni göçmenler alıyorlar. Bütün ülkelerden alıyorlar. Baktım Türkiye'de var. Ve benim ilgimi çekti. Dedim neden olmasın? Bunu da bir paylaşalım. İnsanların belki hani faydası olur. Gelmek isteyenler vardır vesaire. Sıfırı tüketenler vardır. Gelmek isteyenler olabilir. Dolayısıyla böyle bir video yaptım arkadaşlar sizlere. Uygulamasını falan yaptım. Özelliklerini bir okuyun önce. Orada ne yazıyor, ne ediyor diye bunu bilmeniz lazım. Yani başvuru yapmadan önce istenilen belgeler nelerdir? Onları iyice okuyun. İngilizceden Türkçe'ye çevirebilirsiniz rahat bir şekilde. Ondan sonra üzerinizde herhangi bir dava, bir mahkeme falan olmaması gerekir Türkiye'de. Bunlar çok önemli. 10 yıllık pasaportunuzun olması lazım. Mesleğinizin olması lazım arkadaşlar. Büyük bir fırsattır. Bence değerlendirin. Size tavsiyem mail adresinizi, bilgilerinizi vesaire hepsini ekleyin. Doğru bir şekilde ekleyin. Çünkü onlar size dönüş yapacak. Ona göre sizinle görüşme yapacaklar. Gereken bir belge lazımsa zaten sizden isteyecekler arkadaşlar. Bu durumda işte Express Entry'ye başvuru yapmaman gerekir veya Kanada'ya daha önce bulunmaman lazım veya iltica etmemen gerekiyor bununla ilgili. Eğer Kanada dışındaysan, ama Kanada içerisindeysen yine de başvuru yapabilirsin bu durumda. Ama yurt dışındaysan, oradan başvuru yaptıysan olmaz. Bilginiz olsun arkadaşlar. Bununla ilgili de herhangi bir ödeme falan yapmıyorsunuz. Herhangi hiç kimseye para ödemiyorsunuz, tamam mı? Bu resmen free'dir. Rahat bir şekilde web sayfasına giriyorsunuz. Açıklama bölümüne bırakıyorum. Şunu da söyleyeyim. Bazen web sayfaları Türkiye, yani Kanada dışında açılmıyor. Sadece Türkiye değil, bazı ülkelerde açılmıyor. Onu VPN ile veya başka bir şeyle açabilirsiniz arkadaşlar. Bilginiz olsun. Şimdi lafı fazla uzatmayalım. Hemen uygulamaya geçelim. Benim yapmış olduğum adımları adım adım takip edin. Ondan sonra gerisi sizin. Ben şimdi sonuna kadar adımları bitirmedim. Çünkü sonuna kadar gidersem beni kaydeder. Bu da olmaz. Çünkü ben burada yaşıyorum. Dolayısıyla siz o nerede duruyorsam orada siz artık başlayın arkadaşlar. Bilginiz olsun. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Evet arkadaşlar, videoda anlattığım gibi görüyorsunuz. Saskatchewan bölgesinde yeni göçmenler isteniyor arkadaşlar. Sadece Türkiye'den değil, bütün dünya ülkelerinden yeni isteniyor arkadaşlar. Sizin de burada payınız var. Hiç merak etmeyin. Şimdi burada seçenekler var arkadaşlar. Görüyorsunuz. Ben direkt sizi web sayfasına götürdüm. Yani fazla uğraştırmak istemiyorum. Ama öncelikle sayfayı iyice bir araştırın, inceleyin, ona göre başvuru yapın, okuyun işte şartlar nelerdir vesaire. Buraya tıklayabilirsiniz. Buraya tıkladığınız zaman direkt buraya getiriyor arkadaşlar. Bakın Bu sayfaya getiriyor. Burada hepsi var. Bütün bilgiler var burada. İşte hastane üzerinde, işte ondan sonra bunların hepsi var arkadaşlar. Görüyorsunuz. Bunu Türkçe'ye de çevirebilirsiniz arkadaşlar ama şu anda benim telefonumda çevrilmiyor. Nedenini bilmiyorum ama. Burada bütün seçenekler var arkadaşlar. Buraya geldiğiniz zaman buradan bir iyice bir araştırın edin arkadaşlar. Böyle bir tıkladığınız zaman işte bu Saskatchewan bölgesindeki işler, güçler vesaire bunların hepsini şey yapıyor. Burada İngilizce diyor. Tamam mı? Burada bakın İngilizce, Fransız, hatta Fransızca da yapabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi biz bunlarla işimiz yok. Biz tekrar ana sayfamıza geri dönüyoruz arkadaşlar. Buraya geri dönüyoruz. Şimdi biz buraya geri döndüğümüzde şimdi create an account diyor. Yani bir hesap yükleyin kendinize. Yani hesap açın buraya. Tamam. Şimdi biz buraya tıklıyoruz arkadaşlar. Hesabı kaydetmeden önce ne yapacağız burada? Şimdi buraya tıklıyoruz. Buraya tıkladığımız zaman Sign Applicant or Expression of Interest Candidates. Tamam. Buna tıklıyoruz arkadaşlar. Buraya tıkladığımız zaman Continue diyoruz. Yani devam. Devam dediğimizde arkadaşlar şimdi burada herhangi bir isim isteyecek. Tamam mı? Şöyle bir kullanıcı adı yapabiliriz mesela. Şöyle diyelim. Kanada 42. Tamam mı? Şuraya Mehmet diyoruz. Tamam mı? Buraya hiçbir şey. Buraya da Ali diyoruz. Şimdi doğum tarihi. Doğum tarihi dikkat edin arkadaşlar. Şöyle giriyorsunuz. 01, ondan sonra 01 October tıklıyorsunuz arkadaşlar. 1970. Bu örnek. Hepsi örnektir arkadaşlar. Ama siz gerçek bilgilerinizi giriyorsunuz burada. Tamam mı? Buraya mail adresinizi giriyorsunuz arkadaşlar. Tamam mı? Mail adresiniz mutlaka olmalı. Şöyle kendi mail adresimi gireyim arkadaşlar. Yaban eller Kanada @gmail.com. Şimdi bunu gönderdikten sonra size bir e-mail onayı gelecek. Tamam mı? Oraya giriyorsunuz mail adresinize. Bakın şimdi bir e-mail onayı, bakın size göre you will receive an email to the email address provided during registration with your username and password. Tamam mı kardeşim? Bunu buraya şey yaptığınız zaman bakın direkt geldi. Görüyor musunuz? Direkt e-mail geldi. Ben şimdi buna tıklayacağım. Evet, bakın böyle bir mail geldi oradan. Bakın direkt geldi. Gördünüz mü? Username arkadaşlar Kanada 42. Ondan sonra şimdi biz bunu böyle bir kopya yapacağız. Şifremizi arkadaşlar görüyorsun. Bütün bilgiler vesaire burada var. Tamam mı? Şimdi bize böyle bir şey yapmış. Kanada 42 olarak gireceğiz arkadaşlar. Bilginiz olsun.
Şimdi buraya yazıyorum şöyle bakın. Kanada 42. Sonra şifremi paste yapıyorum. Sonra log. Şimdi arkadaşlar şifremizi girmek üzereyiz burada. Bakın şimdi ben şifremi copy paste yapıyorum böyle. Evet. Şimdi bakın direkt bizi buraya getirdi ve copy paste'imizi yaptık arkadaşlar. Şimdi bizden ne istiyor? Current password, yani bizim almış olduğum password'u, yani şifreyi değiştirmemiz lazım. Tekrar ben burada paste yapıyorum. Yani bana mailime gelen password'u buraya ekledim. Yani şey yapmama gerek yok. Buraya örneğin mesela şöyle bir şifre girebiliriz mesela. Tamam mı? Şöyle diyebilirim. Cat 1970 fer. Cat 1900 1970 fed diyebiliriz. Tamam mı? Şöyle bir şey yapabiliriz. Bakalım değişti mi değişti mi? Tamam mı? Yine kabul etmedi arkadaşlar. Tekrar şöyle yapıyoruz. Tamam mı? Bilginiz olsun. Evet arkadaşlar, bakın şimdi mailime gelen şifreye girdim. Bir de yeni şifreye girdim. Şimdi change password, yani şifrenizi değiştirin. Buna tıklayacağız. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi tıkladık. Bize onay geldi. Görüyor musunuz? Çok basit, çok kolay, hiç fark etmez. Bu I understand that information collected, used falan. İşte ben bunun hepsini imzalıyorum ki bu bilgilerim sahte değil vesaire vesaire. Bunları ben agree, yani kabul ediyorum. Ben şimdi yeşil olan kutucuğa tıklıyorum. Evet, şimdi bu da başarılı bir şekilde oldu. Şimdi ben burada ne yapacağım? 3 tane seçeneğim var, tamam mı? Birinci seçenek, please click here to begin. Yani başlamak için buraya tıklayın. Birinci seçenek, kalemde olan var ya. Buraya tıklıyorsunuz arkadaşlar. Evet, buraya tıkladık arkadaşlar. Bakın eğer baysanız bayansanız, bakın burada dear, miss, mister falan filan miss. Şimdi ben burada bey, yani erkek olduğum için, tamam mı? Bunu seçtim. Ha, bakın direkt benim bilgilerim burada çıktı. Gender neymiş efendim? Gender male, yani bekar, tamam mı? Marital status nedir? Yani durumunuz nedir? Evli misiniz, bekar mısınız diye. Şimdi diyelim ki evlisiniz, tamam mı? Şöyle bir şey yapalım. Evlisiniz mesela.
Common law married diyelim. Tamam işte ya da bekar yapalım bu işi. İşiniz yani kolay olsun. Bekar yaptık bu işi. Doğum tarihini zaten ekli. Buraya arkadaşlar pasaport numaranızı giriyorsunuz. Tamam mı? Pasaportunuz en az 10 yıllık olması gerekir. Tamam mı? Pasaport numarasına girmeniz gerekiyor. Hele 0000 yapacağız. Tamam mı? Böyle ondan sonra işte pasaport expire date, yani pasaportunun son kullanma tarihi, tamam mı? Şöyle diyelim. Son kullanma tarihi şöyle yapalım. Tamam mı? Şimdi in that distinguished on settlement, tamam mı? Şimdi Saskatchewan Community Dependent on Job, tamam mı? Şimdi burada ne yapacaksın kardeşim? Burada direkt sen bu bölgede değilsin. Şöyle yapacaksın. Neredeydi, neredeydi, nerede? Pardon. Buraya tıklıyoruz arkadaşlar. Ondan sonra buraya tıkladığımda prefer not a response Afganistan vesaire. Mesela burada seçeneğiniz var mesela. Nereli olduğumu inkar yani söylemek istemiyorum. Ondan sonra sen mesela nereden başvuru yapıyorsun? Hangi ülkeden? Şimdi buraya geliyorsun bak şimdi. Şöyle diyelim ki Türkiye'de, tamam mı? Türkiye'den başvuru yapıyorsun. Tamam. Şimdi home adres. Şimdi senin bulunduğun ülkenin işte adresi vesaire buraya giriyorsun. Tamam işte ben İstanbul'daki adresi bilmiyorum ama şöyle diyelim. Şöyle diyelim mesela şöyle yapalım. Mehmet Nezih. Nezih Caddesi. Tamam mı? Şöyle yapalım. No 42. Ondan sonra Fatih İstanbul. Ondan sonra outside şöyle yapacaksın. Intre bakın outside please of state name. Tamam mı? Şimdi bunu bu yurt dışı yapacaksınız. Tamam mı? Kanada içerisinde başvuru yapıyorsan Kanada içerisinde herhangi bir şehir nerede yaşıyorsan orayı seçiyorsun. Tamam mı? Böyle. Tamam mı? Nerede yaşıyorsan Kanada içerisinde. Ama ülke dışındaysan bakın International Outside Canada yani uluslararası Kanada dışı, tamam mı? Bunu tıklıyorsun. Buraya tıkladığın zaman tamam please state name, tamam mı? Turkey diyeceksin. Direkt çok basit böyle diyeceksin. Posta kodu işte Türkiye'deki posta kodu yani biraz değişik. Burası gibi değil. Şöyle böyle yapacaksın. Tamam mı? Ondan sonra country şöyle pardon özür dilerim.
Province. Çok özür dilerim arkadaşlar. Buraya İstanbul yazıyorsunuz. Tamam mı? İstanbul yazıyorsunuz. Şimdi country, çünkü burada province diyor, tamam mı? Şimdi country ne diyorsunuz? Türkiye, tamam mı? Şöyle bir gelelim. Türkiye, Türkiye nerede? Şöyle bir yapalım. Evet. Heh, burada. Tamam mı? Is this mailing address is the same as registration? Ondan sonra yes diyeceksin. Tamam mı? Ondan sonra yine aynı adres. Yani mail adresiniz aynı adresin. Başka bir adresiniz var mı? Yok tabii ki. Yes diyeceksiniz burada. Tamam mı? Şimdi ondan sonra bu sizin hala adresiniz bu. Telefon numaranızı giriyorsunuz. İşte atıyorum 534 işte 07 000 bir şeyler bir şeyler, tamam mı? Burada mail adresinizi falan yazıyorsunuz arkadaşlar burada. Tamam, şimdi bunlardan bir tanesine ise worker who wants to work in and live in Saskatchewan. Birinci seçeneği tıklayacaksınız arkadaşlar. Şunu tıklıyorsunuz. Diğerlerine karışmıyorsunuz, tamam mı? Do you have a responsibility that will continue business on your behalf with the no diyeceksiniz buraya, tamam mı? No diyorsunuz, geçiyorsunuz arkadaşlar, tamam mı? Şimdi bu sayfayı bitirdik arkadaşlar. Şurada köşede sağda save diyor, yani kaydet, tamam mı? Şuraya tıklıyorsun şöyle, tamam mı? Yes, save anyway, tamam mı? Şimdi warning diyor ki işte market field more, işte burada her neyse diyor kaydet ya da no review warning, tamam mı? Review warning yapacağız. Burada herhangi bir sıkıntımız var mı yok mu bize gösterir. Sıkıntımız nerede var arkadaşlar? Bizim sıkıntımız şurada var arkadaşlar. Burada zaten pasaport tarihini vesaire. Şimdi burada biz ne yapacağız? Pasaport tarihine işte November diyoruz arkadaşlar. Tarihi tıkladık. Şimdi biz save yaptık. Yine de vardır. Buna dikkat edin. Yani burada hangi hata yaptıysanız onu düzeltin. Ben sadece geçişlere geçiyorum. Tamam. Yes, save anyway. Buraya tıkladığımız zaman arkadaşlar, evet, hepsi yüklendi. Gördüğünüz gibi her şey yolunda, süper. Şimdi continue to next section. Tamam mı? Yani diğer bölüme devam edin arkadaşlar. Buraya tıklıyoruz arkadaşlar. Bakın. Do you have current job offer? Şu anda diyor herhangi bir iş talebin var mı? Yok diyorsun. Biz yok diyelim. Ne gösterecek bize? Have you been accepted into immigrant, refugee and citizen Canada Express Entry? Daha önce herhangi bir mülteci başvurusunda bulundun mu? Kanada'ya gelip de herhangi bir şey yaptın mı vesaire? Yok diyorsun. Tamam mı?
Please select your interest occupation. Şimdi sen burada iş mesleklerin vardır. Tamam mı? Mesela bir mesleğin muhakkak vardır yani. Sokakta yatan bir adam değilsin. Yani şimdi senin Türkiye'de vardır bir mesleğin falan. İşte burada cismi, işte advertising, işte bunların hepsini kardeşim böyle bakıyorsun, tamam mı? Bakın onlarca onlarca şeyler vardır bakın. Court reporting, reporters, medical transportation, ondan sonra health information, ondan sonra bunların hepsini payrollcu, ondan sonra medical yani sağlıkçı. Bütün meslekler var burada arkadaşlar. Tırcılık da vardır mutlaka. Software var. Electrician and electronic, mesela mekanik diyelim. Tamam mı? Mekaniğe tıkladık. Please check to see if your occupation is. Ha, burada diyor ki buraya tıklayın eğer siz uygunsunuz değilsiniz falan. Bu önemli değil. Have you complete post secondary education? Senin diyor bu branşla ilgili herhangi bir şey bitirdin mi? Bir sertifikan falan var mı? Şimdi yes diyorsun, tamam mı? Yes dediğinde is your degree, diploma or certificate related to the occupation you have chosen for? Senin diyor aldığın diploma, sertifikan diyor. Ondan sonra puanı buna göre mi? Hayır desek ne olur? Bakın o zaman you are not eligible. Yani buna başvuru yapmanı hiç müsait değilsin. Evet dediğimizde ne oluyor? Evet, burada evet dediğin zaman you cannot proceed until a requirement response have been saved. Please answer all the requirement. Tamam mı? Şimdi burada şey yapacağız burada. Tekrar save yapıyoruz arkadaşlar. Evet. Burada save yapıyoruz. Şimdi determine category. Tamam mı? Şimdi buraya geçiyoruz tekrar. Save'i unutmayın arkadaşlar. Buraya tıkladıktan sonra evet. Tamam mı? Bu diyor senin gerçek kategorin, doğru kategorin bu mu? Tamam mı burada? Tamam. Tabi burada Express Entry işlerini falan tıklaman lazım vesaire burada. Yes diyorsun, tıklıyorsun. Tamam mı? Ensure that click submit present vesaire diyor ki bu senin CV'ndir arkadaşım, tamam mı? Ondan sonra burada senin bilgilerin vesaire var. Ondan sonra efendim mesela view, corruption, işte bunları birth date and address, işte burada adres info Mehmet Ali örneğin pressure and arkadaşlar burada kontrol etmeniz lazım tüm bilgilerinizi. Ondan sonra edit birth, eğer tekrar ayarlamak istiyorsan sil baştan yani düzeltmek istiyorsan buraya tıklıyorsun. Ondan sonra ya da buraya tıklıyorsun, olabilir. Şimdi biz burada next yapıyoruz, tamam mı? Evet. Şimdi biz burada next yaptık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi tekrar yapıyoruz.
Evet. Yes anyway yaptık. Ondan sonra tekrar, tamam mı? Şöyle bir hepsi tamam arkadaşlar, bakın. Hepsi tamam. Herhangi bir sıkıntımız yok burada. Gördüğünüz gibi. Herhangi bir sıkıntımız yok. Bu adımları bu şekilde arkadaşlar, bakın, not yet submit, tamam mı? Şimdi buraya geliyorsunuz. Ondan sonra işte sizin diplomalarınız vesaire, bunların hepsini yapıyorsunuz. Burada bunları tıklıyorsunuz. Diploma diyelim, tamam mı? Not applicable diyoruz. Ondan sonra do you have degree, diploma, certificate? No diyorsun. Burada da no diyorsun, gidiyorsun. Ona da no diyorsun, gidiyorsun. Tamam mı? Çünkü o yani eğer tahsiliniz yoksa arkadaşlar bu şekilde olayı bitiriyorsunuz arkadaşlar. Bakın. Experience during, sizin 5 yıllık tecrübeniz yani, tamam mı? 6 to 10 work experience during 6 to 10 years, 10 yıl ile 6 yıl ile 10 yıl arasındaki iş tecrübeleriniz vesaire. First office language, işte İngilizceniz mesela nedir? Onu yazıyorsunuz. Ondan sonra böyle arkadaşlar ilerliyorsunuz. İlerledikçe save diyorsunuz arkadaşlar. Ondan sonra biz yine save yaptık burada. Tamam mı? Save diyorsunuz ve bu şekilde gidiyorsunuz arkadaşlar. Tamam mı? Şimdi çok basit. Yani ben şimdi fazla ilerleyemem çünkü bana olmaz. Çünkü bana mail atarlar, gönderirler vesaire. Benim için olmaz. Fazla ilerleyemem. Dolayısıyla çünkü benim kaydım oluşur burada. Benim için olmaz. Dediğim gibi siz bunu bu şekilde yapıyorsunuz. Tamam mı? Siz bunu bu şekilde yapıyorsunuz ve gönderiyorsunuz. Ve yapa yapa bunu yavaş yavaş öğreniyorsunuz arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bunu açıklama bölümünde bu linki bırakıyorum. Siz oradan başvuru yapıyorsunuz. Linke tıkladıktan sonra sizi buraya getirir. Tekrar söylüyorum. Açılmazsa VPN ile ve diğer programla açabilirsiniz. Tamam mı arkadaşlar? Bilginiz olsun. Çok basit, çok kolay. Herhangi bir stres yapmanıza gerek yok vesaire. Sadece benim yaptığım adımları takip edin. Belirli bir yerden sonra sonrası sizindir arkadaşlar.